Selamlar Akrep Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız. Bu videoyu Güneş Akrepler, yani normal burcumuz, Ay Akrepler, Venüs Akrepler ve Yükselen Akrepler izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Akrep Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bakıyorum. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok sevgili Akrep Burçları. Akrepler iyi ya. <laughs> Evet, 18 Eylül'de bir Balık burcunda bir ay tutulması olacaktı. Belki onun enerjisi olabilir, bilemiyorum. Şimdi anlatacağım da o yüzden söyledim. Şimdi çiçeklenen bolluk enerjisi gelmiş kartlarda. Ay kartı, yani ay tanrıçası ve güneş kartı. Yani bir tutulma var burada. Ay ve güneşin bir arada olması. Şimdi ay tanrıçası, çiçeklenen bolluk, güneş yakın zamanda yaşanacak. Özellikle o işte 18 Eylül'deki ay tutulması olabilir belki. Hayatınızda beklediğiniz bir fırsat varsa, mesela dönmeyen bir devran, özellikle maddi anlamda, finansal kariyer noktalarında böyle bir beklediğiniz para, toplu bir para olabilir, bir miras, işte bir dava sonucunun olumlu sonuçlanması, alınacak bir tazminat, veya iş bulamıyorsanız iş, iş bulduysanız işinizi geliştirmek için bir fırsat. Yani bunların olumlu etkilendiği bir durum olacak. Yakın vadede bunlar oluyor yani. Eylül ayı içerisinde olur muhtemelen. Yani çok güzel bir sürece doğru giriyorsunuz. Çok çektiniz bence maddi anlamda, özellikle kariyer konularında vesaire. Hayır ya o aslında iyi falan gibi diyorsanız bu hayatınızda maddi olarak yani somut olan şeyler nelerse, belki aile konuları, belki sağlık, ama daha çok finansal ve maddiyatla alakalı şeyler olduğunu görüyorum. Bir sıkıntı var. Bunların çözüme kavuşturulmaya doğru geçtiği bir sürece doğru gidiyorsunuz. Çok güzel, tebrik ederim bu arada sevgili akrepler. O zaman yani bu konularda iyiye doğru gidiyorsanız hemen bir aşk hayatınıza <laughs> bakalım yani. Çünkü akıllara hemen o gelir. Evet. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, eylemleri falan bir ne var ne yok. Ona bir bakalım. Arada böyle mikrofon açık mı ona bakıyorum da ışığına. Evet, bu kişinin hisleri, duyguları. Evet. Neler oluyor ya?
Pardon. <laughs> Evet. Sevgili akrepler, şimdi bu kişiden aldığım burç enerjilerini hemen size söylemek istiyorum. Başak enerjisi çok aldım bu kişiden. Başak, Akrep, pardon, Başak, Yengeç, Koç ve İkizler. Her burç, her elementten bir tane almış mı oldum? Evet, bu burç enerjilerini aldım. Nedense akrepler tüm sahalara nüfuz etmiş gibisiniz. Bu burç enerjilerini aldım. Dediğim gibi Koç, Başak, İkizler ve Yengeç enerjisi çok aldım nedense. Şimdi bu kişi duygusal olarak artık önüne bakıyor. Yani böyle şey değil işte bekliyorum da senin yollarını gözlüyorum. İşte neredesin? İşte telefonuma baktım hala senden bir bildirim gelmemiş falan gibi değil. Artık önüne bakıyor. Geçmiş bakın. Şurada 3 tane değnek var. Değnek üçlüsü kartı bu. Burada diyor ki işte şu iki tanesi diyor benim geçmiş tecrübelerim, bir tanesini de aldım diyor. Ben arkamda diyor onları bıraktım, önüme doğru gidiyorum. Başka ufuklara doğru bakıyorum. Bu hemen şey değil işte. Hemen next diyorum gibi değil yani. Önüne bakıyor. Hayatta önüne bakıyor yani. Bir yolculuğa çıkmış olabilir bu kişi. Yani o anlamda da böyle biraz hani kafa dağıtmak için bir şeyler yapıyor olabilir vesaire. Siz de yani bakın değnek prensiyle hala böyle belki flörte devam ediyorsunuz ama hep başlangıç seviyesinde. Ya birileriyle flört ediyorsunuz. Yani böyle ufak ufak beğeniyorsunuz insanları ya da bu kişiyi gerçekten beğeniyorsunuz. Hala bir çekim var aranızda minik seviyede olsa da çünkü prens yani. Yani kraliyet ailesi 4 tane prensler, şövalyeler, kraliçeler, krallar, prens seviyesinde bir durum var burada. Bu kişi önüne bakıyor yani onu söyleyeyim ama. Şimdi evet peki devam ediyoruz. Daha da bitti mi? Kişinin önüne bakması? Hayır, daha da destekleniyor. Kupa sekizlisi bu. Bakın yani şimdi orada 8 tane kupayı dizmiş. Tam da öyle 10, kupa onlusu var. Yani 10 seviye en üst kupalarda. Mutluluk, huzur kartı çok. Oraya tam varacakken arkasını dönüp gitme enerjisi. Yani sizinle mutlu olabilirmiş aslında ama öyle şeyler olmuş ki bu kişi hani burada artık demiş ki yani burada bir yaşam yok yani ben burada niye boşa çabalayacağım? Senden bir cacık olacağı yok deyip önüne bakmayı tercih etmiş. Bakın yani burada önüne bakıyor bu kişi. Yani ona bir dikkat etmek lazım. Karşınızdaki kişi arkasını dönüp bir gitme enerjisinde bir veda gerçekleşmiş. Yani sizden umudu kesmiş gibi bir şey yani. Siz de diyorsunuz ki yani sizde de zaten bir sıkıntı yok yani. <laughs> Niye sıkıntı yok? Bakın çünkü tılsım dokuzlusuyla oh benim keyfim yerinde zaten. Ben zaten mutluyum. İşte keyif takılıyorum ya. Hani Hani illa böyle hayatımda birisi olsun, bunu sorumlu alayım kafasında değilim. Ondan sonra işte ne bileyim hobilerime odaklanıyorum, işime gücüme odaklanıyorum. Çünkü ben senden çok çektim. Çünkü siz de bu kişiden çekmişsiniz muhtemelen. Ve hani ben uğraşmak istemiyorum. Böyle şeylerle uğraşmak kafam gidersen yani buyur, yol senin yani hani dönmek istersen. Zaten ben hani kendim bir şeyler inşa etmek istiyorum. Kendim için artık bir şeyler inşa etmek istiyorum. Senin için yaptık yaptık ne oldu falan dediğiniz bir süreç. Karşıdaki kişi ama yani hani vazgeçip gidiyor arkasına, onu söyleyeyim. Gerçekten bu arada fiziksel olarak da bir yer değişikliği yapıyor da olabilir. Yani ekstra o da. Yani yoksa bir veda var. Siz ama halinizden memnunsunuz. Zaten olacağı buydu. Zaten öngörüyordum bunu falan dediğiniz bir süreç olabilir. Peki tavsiye kartı size ne diyor? Ermiş modunu açın. Yani biraz inziva ya. Hani madem hayatınızda şu an birisinin olmasını istemediğiniz bir süreçtesiniz. O zaman birisinin olmaması gerekiyor. Yani şimdi bu kişi gelse hadi ilişkiye başlayalım dese bu kişiye güvenebilecek miydiniz? Yani yine siz de aslında sorumluluk almak istemiyorsunuz ki zaten daha çok sorumluluk almak istemeyen taraf sizsiniz. Yani şu an bir ilişki istemiyorsunuz. Yani bu kişi olmasa da sanki çok hazır değil gibisiniz. Bir şeylerin böyle iyileşmesi için zaman gerekiyor gibi. Biraz yalnız olmanız, bir şeyleri analiz etmeniz gerekiyor. Çünkü o enerjiyi kendi sevdiğiniz şeylere odakladığınız takdirde yani hani biraz bazı şeyleri görebileceksiniz. Sürekli birilerine aktarırsanız dolayısıyla bir şeylerle yüzleşemiyor olacaksınız. Böyle bir durum. Karşıdaki kişi fikirlerinden öyle vazgeçecek gibi de değil. Tılsım dörtlüsü, inatçı. Ve böyle hani burnun dikine gidecek ve böyle karar vermeye devam edecek. Yani mesela işte A'ya A diyorsa siz onu artık B'ye dönüştürür mü falan filan gibi beklemiyor. Yok, öyle bir şey yok. Şu an hiç öyle bir enerji yok yani. Gayet fikirlerin arkasında, arkasını dönmüş gidiyor. Yani. Güle güle. Yani gitmek isteyeni tutacak değiliz yani. <laughs> Şimdi gelecek hanesinde. Değnek ası, Tılsım prensi, kupa üçlüsü. Şimdi bir taraftan bir adım gidiyor. Yüksek ihtimalle sizden. Dürtüsel bir şey. Çünkü değnek ası bir hamle, düşünülmemiş bir adım. Başlangıç, böyle bir kıvılcım ateşleme gibi. Karşıdaki kişi zaten olduğu yerde gayet şey diyor. Mesela iş arkadaşı olabilirsiniz bu kişiyle, örnek veriyorum. Ya da böyle okuldan falan tanışıyorsunuz. Bir şekilde bir arkadaş ortamında, yani ortak bir ortamınız olabilir bu kişiyle. Yani denk gelmek zorunda olabilirsiniz. Bu kişi daha böyle somut düşünüyor, mantıklı düşünüyor olabilir artık. İşse iş yapalım, yani işle alakalı odaklanalım ama yani hani sonuçta selam vermek zorundayız birbirimize. O zaman biraz daha arkadaşça. Bakın, kupa üçlüsü. Daha arkadaşça ilerleyelim diyor. Yani bir şey olmadı zaten bizden. Biz biraz daha arkadaş moduna geçelim. Sen de zaten bundan anlarsın falan gibi de size biraz şey yapıyor olabilir. Daha arkadaşça. Mesela şey diyebilir. Yani işte olmadı ama Arkadaşça devam edelim falan. Bunu kabul etmek zorunda değilsiniz bu arada yani. Hadi onu da söyleyeyim yani. Zaten bir sürü arkadaşınız vardır yani. Bu kişiyle olmadıysa hemen arkadaş moduna girilmesin ama ya şey gibi çok geçmişiniz varsa arkadaş moduna girmenizi tavsiye etmem. Hani böyle yeni birisiyse zaten pek bir şey de olmadıysa arkadaş olabilirsiniz yani onda bir sıkıntı yok. Ama böyle çok bir şeyler olmuş falan filan arkadaş kalalım. O zaman o ne demek? Seni kaybetmeyeyim, yanımda da dur. Ben başka insanlarla da flörtleşeceğim. Bunu gör, kıskan falan gibi bir durum da olabilir. O yüzden yeterince arkadaşınız vardır eminim yani. Bunu o konuda şey yapmanızda fayda var. Peki bu kişiden size bir adım gelir mi? Bekliyorsanız eğer. Yok, gelmez. Kılıç beşlisi bu kişi diyor ki ben zaten boşa enerji harcamıştım. Baştan da attığım adımlar boşa harcanmış şeylerdi. Ben öyle boş yere uğraştım zaten. Yani bir şey de yoktu ortada. Olacağı da yoktu. Bu savaşın bir kazananı yok diyor yani. Ben bu olaydan vazgeçtim diye arkasını dönüp gittiği bir şey. Güle güle yani. Güle, kapı orada. Yapmanız gereken şey tamamen budur yani. Hani. Sizin de haksız olduğunuz noktalar var bu arada bence bir kısmınız için. Çok haksızlığa uğrayanlar için demiyorum yani. Ama bir kısım akrepler bence hatalı zaten. Kolektif açılım olduğu için yani hani herkes üstüne alınmasın bunu. Çünkü siz de bir şeylere tepki gösteriyorsanız bu kadar ben yalnız mutluyum diyorsanız demek ki siz de bir şeyler yaşamışsınız ciddi manada bu kişi size çektirmiş yani. Ama hikayeyi kendinize göre alırsınız. Evet, böyle bir açılımdı. Burada bir veda, arkasını dönüp gitme enerjisi. Daha çok arkadaş moduna giriliyor burada. Özellikle çok başlangıçsa mesela iş yerindeyseniz ortak arkadaş ortamınız vardır. Görüşmek zorundasınızdır falan filan. O zaman ya da komşunuzdur falan. Artık daha arkadaş modu. Hani böyle merhaba merhaba. Ya da işte o belgeleri, evrakları ne yaptın falan gibi hani. Ya daha toplu vakit geçirmek artık insanlarla hani arasında. Öyle bir şey düşünebilirsiniz bu kişiyle. Öyle bir moda doğru giriliyor. Evet, şimdi bir tane de rehberlik kartı seçelim. Şöyle desteden bakın. Ojelerim yine çok güzel oldu ya. Gerçekten tesadüfen oldu. Bu şu da bakın labradorit. Çok güzel değil mi? Bu da tam rengi ortaya çıkarıyor ışıkta. Şimdi bir tane de Venüs terazi olduğum için, Venüs'üm terazi olduğu için böyle süslüyüm biraz. Arada böyle şey yapıyorum. <laughs> Mutlu oluyorum böyle yapınca. Şimdi bir tane rehberlik kartı seçelim bakalım. Yani bu konuda hayatınızın şu aşamasında, bu noktada size rehberlik edecek olan kart hangisidir? Bazen ritüeller falan da çıkabiliyor. Ne çıkarsa o artık. İlham. Inspiration. İlham yani kartı. Şöyle bir şey. Yazılar daha çok var ama okuyacağım zaten onları. Aradığın şeyin yolu ilhamdan geçer. İlham ise yaratıcılık gerektiren işlerden gelir. Bunun için bu işlerden birini seçip odaklan diyor. Şimdi o işleri söylüyor. Film, müzik, sanatın herhangi bir dalı işini görecektir ki zaten siz şu an onu yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Tılsım dokuzusu gelmiş böyle belki müze ziyaretleri falan. Ondan sonra işte hani Biraz daha böyle sanatsal şeyler izlemek ya da böyle bir film listeniz vardır, onlara odaklanmak. Zaten yaptığınız şeyi aslında burada ya da yapma aşamasında olduğunuz bir şeyi söylüyor olabilir. Güzel yani çok iyi uyumlandı açılım. Aradığın şeyi düşünmeksizin bu işlerden birine başla. İlham seni yakalayınca sorunun kökünü de göreceksin. Mesela bir film izlersiniz. O size sorunuzun cevabını verir hayatta aradığınız. Halbuki yani öyle filmin belki öyle bir amacı bile olmayabilir yani. Hani bir mesaj veriyordur ama siz oradan farklı bir şey alabilirsiniz. Ulaşması gerekene ulaşır zaten filmlerdeki o mesaj. Ya da bir sanat eseri ya da müzede bir şey gördünüz. Size bir duygu hissettirdi. O size bir şey çağrıştı. Olur ya, zaten ilham öyle gelen bir şey. Ya da bir ağaçla bir bağ kurdunuz falan. Yani hani daha çok bu tarz şeyleri yapmanız gerektiğini söylüyor. Böylelikle aradığınız sorunun cevabını bulabileceksiniz. İlham seni yakalayınca sorunun kökünü de göreceksin diyor. Işık olsun, şifa olsun sevgili akrepler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.